Evet arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Aracım E iki yüz elli Mercedes benzinli. Şimdi aşağı yukarı bir ay oldu. Burada duruyor. Hiç marş basmadık. Şimdi onun bir marşına basacağız. Ama e, basmadan önce marşa akülerle hakkın, aküler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, e, ben de böyle bir reklam olacak ama Einhell'in akü şarj cihazı var. Saatte on amper e, akım e, verebiliyor aküye. Yani yüz amperlik aküyü on saatte şarj edebiliyor. Öyle düşünün. E, şimdi bu aracın, yani şöyle söyleyeyim, yatan araçların akülerinin genelde bozulmasının sebebi on beş günden fazla aracı çalıştırmadığınızda ya da aküyü on beş günden fazla şarj etmediğinizde akünün içinde sülfatlaşma oluşuyor. Bu sülfatlaşma da akü içindeki plakaların üzerinde bir e, tabaka oluşturuyor ve orada elektroliz, yani artık neyse onu engelliyor yani. Bu sefer ne oluyor? Akünün kapasitesi her geçen gün düşüyor. Hatta aküler üzerinde kapasite yük tutamıyor. Hani şarj ediyorsunuz aküyü, akü kendi kendine üzerindeki yükü boşaltıyor. Bunun da olmaması için arkadaşlar on beş gün diyorlar ama ben e, her hafta ya da on günde bir araç buradayken e, kaputu kaldırıp cihazı taktım. Sürekli şarj ettim. Akü bozulmasın diye. Bu araçta da yani kullanmazsam on gün, mesela on beş gün kullanmadığımda olduğu yerde yani on on beş dakika çalıştırmak da yetmez arkadaşlar. Yani aküyü bir güzel şarjlamak lazım. Akü ömrü için yani. Şimdi parantez içinde de bir şey söyleyeyim. Bu araçların şu çamurluk bu tarafında iki yüz üç, iki yüz on birlerde ya da diğer çamurluğun oralarında alarmin hoparlörü var. Ee, aracınızı mesela on on beş gün kullanmadığınızda, marş bastığınızda eğer ki arabanız çalışmıyorsa bilin ki o hoparlör akım çekiyor. Aküyü boşaltıyor arkadaşlar. Bu araçta da öyle bir sorun vardı. Ee, en son onu buldum. Fişini çektim. Şu an sorun düzeldi. Akü falan bitirmiyor arkadaşlar. Araç, bilginiz olsun. Yani iki yüz on bir, iki yüz üç bunlar da hoparlör bitirir. Şu aynanın orada bir fan var. İçerinin havasını dışarı veriyor. Sigara vesaire içenler. Onun o şey takılı kalırsa, motor fazla akım çekerse aküyü bitirir. Bir de gösterge saati bozuluyor arkadaşlar. Siz aracı kapattığınızda gösterge saati hala açık kalıyor içeriden. Yine o aküyü bitiriyor. Hadi şimdi E iki yüz ellinin marşına basalım. Şimdi direkt çalıştı zaten. İyi seyirler.
Akü şarjlı olunca arkadaşlar hiç bayılmadı bile yani. Basar basmaz çalıştı. Bir de şöyle bir şey var. Ben bu aracıma da start stop olmadığı halde aldım. Bunda zaten start stop, stop var diye mecbur takılı. Start stop akü alırsanız akü marş basarken bayılmaz yani. Zınk diye tık diye yani motor, o marş motorun bayılma sesini duymazsınız. Tık diye çalışır aracınız. Bilginiz olsun.